Peki size hiç ulaşanlar oldu mu karşı taraftan, hastane taraflarından?
Evet, ondan sonraki süreçte bu son 2 haftadır sürekli medyada olan haberlerden sonra o hastanenin doktoru, kadın doğum doktoru bana ulaştı.
Güney Hastanesi'nin.
Evet, Güney Hastanesi'nin.
Ne zaman ulaştılar?
Bana dün ulaştılar. Dün telefon açtılar dün akşam.
Hı hı.
Neden böyle bir ifade verdiğini sordu. Ben de başımdan ne geçmişse ben onu anlattım. Ne bir eksik ne bir fazla.
Pardon, pardon. Bebeğiniz ölmüş onların sorumlu yüzünden. Neden böyle bir ifade verecek cüreti nereden bulmuş?
Bunu işte ona sormak lazım ve bunu ben ta ki 6 ay öncesinden verdiğim ifadeden dolayı böyle bir hastanenin kapatılmasına kadar gittiğini söyledim.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da ifadeden ne söylediğinizi bana söyleyebilir misiniz diye sorduklarında ben hayır dedim ve sormadım ve telefonu kapattım yüzlerine yani.
Hı. Ne kadar bir telefon konuşması geçti bu? Kısa mıydı yoksa uzun bir telefon konuşması mı?
Ben telefonları yüzüne kapattığım için 2 defa aradılar.
Hı hı.
Yani yaklaşık birinci konuşma bir 10-15 dakika sürdü.
Hı hı.
İkinci konuşmam 2-2,5 dakika falan sürdü.
İkinci konuşmada size ne söylediler?
Hani neden çekiniyorsunuz? Verdiğiniz ifade zaten belli. Hani bize de söyleseniz ne olur gibisinden. Ben de vermek istemedim yani. O yüzden tekrardan telefonu yüzlerine kapattım.
Peki şöyle mi diyorlar? Ben sizin bu konuşmanızdan şunu anlıyorum. Bu arada sizi arayan kişinin ismini hatırlıyor musunuz?
Evet. Songül Kaloğlu.
Songül Kaloğlu.
Kaloğlu.
Buradan da sesleniyorum. Hastane yönetimli olan Songül Kaloğlu, bebeği ölmüş olan ve sizin hatanız yüzünden, sizin hastanenizin hatası yüzünden bebeğiniz ölmüş olan acılı bir aileye hangi cüretle arayarak ona niçin böyle ifade verdiniz? Bak hastane kapandı diyor. Yani hastanenin kapanmasını mı düşünüyor? Hani orada işsiz kaldıklarını mı düşünüyor?
Yani ben telefonu yüzlerine kapattığım için herhalde dediğiniz gibi o düşünceyle beni aradı yani.
Hı hı. Yani bir nevi hastanenin kapanmasını size bağlıyor. Sizin vermiş olduğunuz ifadeye bağlıyor.
Aynen.
Öyle mi?
Evet.
Ve o yüzden sizden ifadeyi öğrenmeye çalışıyor.
Ve ben de kapattım telefonu yüzlerine zaten.
İyi yapmışsınız.